Merhaba arkadaşlar, ben Fantastic Game'den Muhammed. Bugün sizlerle Survival Game, Sade Survival'ın hmm, dördüncü bölümündeyiz. Bugün bir şeyler yaptım. Bunları gördüm envanterimdekileri. Bu zırhları full diamond'dan yaptım. F beş. Birazcık daha diamond buldum, onu da söyleyeyim. İçerik diyor açtım sanmışım, açmamışım. Bugün beş tane obsidian yaptım. O şeker kamışı yaptım. Çünkü büyü masası yapacağız arkadaşlar. Diyordum ben size hep. Büyü masası yapacağız. Onun dışında bir de ok yapacağız. Evet, ok yapacağız. Ya ya yapacağız. Şöyle bunlar şöyle galiba. Koyalım. Böyle. Hı, tam tersi. Böyle. Hı. Yayımız oldu artık. Üste bazı şeyler yaptım, ekledim. Çıkalım bakalım. Bir sınırsız kaynağı yaptım. Bunları diktim. Bugün bu bölümü şart hmm, yapacaktım. Hep, hep lafımı unuturum. Hep hep. Şilerle diktim, orada bambular mambular buldum. Şuralar çok başka bir dünyaymış. Ona fark, fark ettim. Ondan sonra aşağıda birazcık daha şey buldum. Ondan sonra obsidian buldum. Öyle yani. Şu chest'ten şu derimizi alalım. Şeker kamışlarını da alalım. Böyle mi diyoruz? Şöyle hop. Bunlar yeter diye umuyorum. Şöyle neredeyim? Hı. Koyalım, altı tane kitap yeter. Şimdi ne yapacağız? Bir tane de diamond. Yapalım. Böyle gördüğünüz gibi maden yerim. Buraya diamond blok yaptım. Bayağı azaldı, dokuz tane. Şimdi nasıldı? Şuraya, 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 şöyle. Ha, iki tane diamond bulmam lazım bizim. Bir tane daha diamond. Hop. Hı. Şimdi arkadaşlar bunu buraya, buraya, obsidian'i böyle yapıyorsunuz. Tamam. Şu iki yana da diamond'ı koyuyorsunuz. En üstte de bir tane hop kitap ve büyü masası. Ulan büyü masasını ayrı bir yer yapmak istiyorum. Yani şöyle şuradan girsin istiyorum. Diğer yerden de çıkacak. Onu da söyleyeyim. Hop attık. Bakın buradan böyle ilerleyecek.
Burayı hemen büyütelim. Güzel olur inşallah. Arkadaşlar inç otuz level'lık yapacağım. O bambularla. Güzel olur inşallah. Ha çok sıkıldım arkadaşlar. İsterseniz ben burayı durdurayım. Odayı toparlayayım. Güle güle. Evet arkadaşlar geri döndüm. Böyle odaya böyle bir adam ettim. Şuraya şimdilik ne yapacağız biliyor musunuz? Şuraya. Buraya bunu hop koyuyoruz. Jix gözüküyor da. Hemen otuz level'ı buna bir kılıcımıza enç basalım değil mi? Hop beş. beş çıktı. üç dört altı. Keskinlik bir. Keskinlik bir geldi. Buna basalım. İnşallah verimlilik gelir. Verimlilik bir. Buna basalım. Verimlilik. Keskin. Tövbe tövbe. Keskinlik çıktı baksana. Bas yapalım. Verimlilik kırılmazlık. O kadar basalım. O yedi level. Güç bir. Şahane olduk arkadaşlar. Şunu da aslında ençleyeyim. Hop. iki level. Koruma bir. Arkadaşlar hmm, çok güzel oldu. Ben de buraya örs yapmak istiyorum. Zaten bayağı bir demirim var. Değil mi? Akıllıca. Alalım demirlerimizi. iki tane demir, üç tane demir blok. Şöyle hop. Al, üç tane demir bloğumuzu koyduk. Bunlar şöyle. Böyle böyle. Evet, örs yapımı bayağı bir pahalıya patlıyor ama işinize yarıyor yani. Şuraya koyalım bunu da. Çok güzel oldu. Dur şunu da kır ya. Şuraya koymayalım. Şuraya koyalım. Orada daha büyük olsa çok daha güzel olacakmış. Neyse. Burayı kapatalım. Beyler ciks olduk şu an biliyor musunuz? Sen kimsin?
Patlama. Şuş ya. Aa. Çok kötü oldu bu. Hemen yapalım şurayı. Al. Bu boktan, boktan bir şeyler yapalım en azından ya. Patladı. Kom ne aman tatamına koyayım. Böyle. Bok gibi oldu. Şu an farkındayım arkadaşlar. Gülmeyin. Bok gibi. Bu arada böyle bok gibi dursun ama bok gibi olur. Bok gibi. Alalım şurayı da kapatalım. Hop. Ee, ne oldu ki? Orada klip patlamadı ki. Ne oldu? Bok gibi gözüküyor. Şunu kır. Şunu da kır. Şöyle koy. Şunu da kır. Şöyle. Şunu da kır. Bunu da buraya koy. Bu da, bu da böyle bok gibi durmuş. Şunu da kır. Hı, böyle bak güzel duruyor. Ençli kılıcımız güzel önümüzden çıkıyor. Oo bakın bu bambular büyümüş. Şunları bırakalım ya. Kitaplıkta yapsam mı? Yapayım ya. İşimiz çoğalsın. Şunları alalım. Garip ses geldi, o neydi? Tövbe. Abi şunu bir yapamadım gitti. Hop. Hop. Oo. Şuradan hemen hmm, derilerimizi alalım. Böyle. Hop. Dörder tane bir tane daha alayım. Çok şeker, çok tatlı olurdu. Nerede? En kitaplarımız burada daha varmış. dokuz tane. Bize bir odun lazım. İki tane odun yeter bana. Şuraya. Böyle dizelim. üç üç üç. bir iki üç bir iki üç. Şuraya kitaplığımızı da alalım. Hop. Burada şunları atalım.
Bir şöyle şöyle bak bak güç alıyor. Güç alıyor, görüyor musunuz? Al yine, al yine, yine al. Aha bakın, görüyor musunuz? Garip garip güçleri bakın orada. Bakın bakın bakın. Çok güzel oluyor. Şuraya böyle yapacağım. otuz level'lık bir tane, bir tanesine basacağım. Hayvan gibi enç gelecek. Hayvan gibi. Servet gelecek, servet. Buna ne vermişti? Verimlilik. Gidelim gidelim gidelim. Arkadaşlar ben şurada şöyle bir gelmek istiyorum. Azıcık etrafını tanımak istiyorum. Şuraya geleceğim. Şuraya girdim, orada bir sürü bambu buldum. Hadi bakalım. Büyümüş de nereye oymuş? Gidelim şöyle götün götün.